Geçen gece beni aradığında o kadar mutlu oldum ki.
Uykundan uyandırdığım için mi?
Gerçekten özledin mi beni?
Evet. Yokluğun hissediliyordu.
Hı?
Sen yokken çok sıkıcıydı burası.
Bak aç o bavulu. Hepsini sana aldım.
Ne gerek vardı anne?
Bir de bunu.
Nereden çıktı bu?
Sen küçükken birlikte binmiştik. Öyle mutluydun ki. Arada dönüp beni öpüyordun. Çocukluğumdan mutlu bir anım yok demiştin. O gün mutluydun ama değil mi?
Aman anne.
<laughs> Hadi sen bak diğerlerine, ben de Peyker'i arayayım.
Whether I might, at some stage, afford a house of my own in the country.
Dur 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 dur. Annem arıyor. Alo. Nasılsın anneciğim? Geçtiniz mi Paris'e?
Hayır, daha yakına geldim.
Nereye?
Yarın sabah kahveye gel de Feridun'un hediyelerini vereyim.
Aa, döndün mü?
Evet. Bugün öyle esti aklıma, atladım uçağa geldim.
Aa, çok iyi. Yetti mi bu kadarı bari?
Tatil değil ama Sevil <laughs> yetti.
<laughs> Bak şimdi.
Neyse sabah gel de konuşalım uzun uzun.
Tamam canım, gelirim.
Nihat'a selam.
Onun da selamı var. Çok öptüm, görüşürüz yarın. Hadi bay bay. Dönmüş.
Gözümüz aydın.
Aşk olsun.
E ne dedim, bir şey demedim ki. Çok durağan geçiyordu hayatımız. Biraz hareketleneceğiz, fena mı?
Bozma keyfimi.
Şaka yaptım hayatım.
Your mamma and I want you to be happy. We will announce your engagement, and you can marry with our blessing and our love.
Hepsi şahane, teşekkür ederim.
Bavulla yollarım yukarı.
Kendine bir şey almadın mı?
<laughs> Biraz. <laughs> Sen iyi misin?
Evet tabii.
Gözyaşların burnunun ucunda sanki. Bir şey mi oldu ben yokken?
Hayır canım, hiçbir şey olmadı. Aslında benim de bir tatile ihtiyacım var. Uzun bir tatile.
Söyle Adnan'a işlerini yoluna koysun. Gidin beraberce.
Tamam.
Behlül Elif'te kalmamış yine.
İşi vardır belki yarın sabah.